Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Atatürk Okulu'ndan ve Cumhuriyet Okulu'nda basketbol vs yapacağız arkadaşlar. Bunlar VS'ye çağırdı, VS yapalım dedik.
Saplayacağız.
Biz ikimiz VS atarken o videoyu kapattık. Şimdi VS atacağız. İlk kimden başlıyor?
Saplayacağız, haberleri yok.
Taş kağıt makas, taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Sizden kim taş kağıt makas?
Hayır hayır, top Cumhuriyet'in değil mi?
Taş kağıt makas sen
Atatürk vs Cumhuriyet mi?
Üçte bitiyor, üçte.
Hamza beni de etiketle bak.
Emir hezimete uğrattı lan seni.
Kimden başlıyor?
Evet arkadaşlar, Atatürk'ten başlıyor. Ben tabii ki de Cumhuriyet'i tutuyorum çünkü Cumhuriyet'teyim.
Yenilmek için tutuyorum değil mi?
Lan siz bunların nasıl oynadığını biliyorsunuz mu da laf ediyorsunuz? Ve arkadaşlar başladık.
Başladık oğlum, geçsene şuraya.
Ve başladık arkadaşlar. Top şu anda Atatürk'te. Ve Hamza basıyor. Hamza bas alamıyor. İlerliyor. Emir alıyor. Şimdi pas vermesi gerek Hamza'ya. Hamza ilerliyor. Hamza ilerliyor. Pas vermen gerek orada. Şimdi Hamza. Hamza ilerliyor. Hamza güzel attı. Orada pas vermesi gerek Emir'in. Emir pası versin. Ve Hamza! 2-0. Mustafa Burak'ta top hala Mustafa Burak'ta. Mustafa Burak ilerliyor. Ve atıyor. Hamza kapıyor. Hadi Hamza, ilerle Hamza. Pası ver orada Hamza. Emir bas. Basıyor Emir. Ve Hamza alıyor. Düzgün pas yapamıyor Atatürk. Ayak. Ayak. Kullanıyor. Şimdi Cumhuriyet İlkokulu kullanıyor. Top Emir Batın'da. Şimdi Hamza aldı. Hamza. Hamza pasını verdi. Orada Emir'in yine vermesi gerek. Orada vurması gerek. Orada Emir'e vermesi gerek. Emir'in geri vermesi gerek. Emir ve yine verecek. 5-0 mı 4-0 mı? 4-0 Cumhuriyet yeniyor. Hamza yıldızlaştığı maçta. Cumhuriyet yeniyor ve ilerliyor. Ama basket değil arkadaşlar. Ayak.
Ayak serbest atış. Emir kullanıyor. Arkasına geçelim hemen. Görsün. Kaçıyor arkadaşlar. Şimdi Atatürk için şans. Atatürk için şans. İlerliyor Atatürk İlkokulu. Atatürk atamıyor. Şimdi top Mustafa Burak'ta. Atatürk'te yani Mustafa Burak. Ve Hamza kaptı. Ve Hamza kaçıyor.
Ben basacağım, geri kaç.
Şimdi top Mustafa Burak'ta, yani Atatürk Okulu'nda. Şimdi Mustafa Burak. <laughs> Şimdi ilerliyor Mustafa Burak. <laughs> Ve şimdi Hamza aldı. Hamza aldı. Hamza'nın önü bomboş, bir şey olmazsa zaten bitti işi. Emir'e ver. Emir'e vermesi gerek Hamza'nın. Kaçtı. Ve şimdi top Atatürk'te. Mustafa Burak. Ve Hamza. Fırat Hamza Toprak. Şimdi Atatürk için bir şans. Ve Hamza alıyor. Ve şimdi ilerliyor Emir Batın. Düzeltiyorum. Ve ayak. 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 Oo! İlerliyor. İlerliyor maalesef ayak.
Bunlar bende.
Ve şimdi Hamza'da top. Hamza'nın şimdi Emir'e pas vermesi gerek ama oradan deneyemez. Oo! Emir şimdi koşup alması gerek. Emir koş al onu. Emir hadi. Ve topa diken battı arkadaşlar. Azıcık. Ve dikenler hala gitmedi arkadaşlar. Topta. Topta dikenler hala gitmedi gibi gördüm ben. Herhalde hala gitmedi dikenler de. Şimdi Emir için şans. Emir'in ortaya açıp basketi atması gerekiyor. Emir Batın Uludağ. Uludağ Fırat Hamza. Fırat Hamza. Hayır. Ve
Ya yürü git Emir Batı ya.
maalesef yemiyoruz. Bravo. Bravo Fırat Hamza Toprak. Emir Batın'ı şimdi orada vermesi gerek hata yapmamamız için. Ve şimdi Hamza kaptırıyor. Şimdi Hamza aldı. Emir ilerliyor. Emir geri versin. Emir! Ve hayır.
Emir'in orada yeniden vermesi gerekiyor. Emir şimdi veriyor, verecek inşallah. Emir, Hamza. Bunun ismi mi? Hayır, karşı takım için ayak. Maalesef serbest atış.
Ayağı bacağını taşıyor.
Maalesef serbest atış. Maalesef Atatürk'e serbest atış girdi arkadaşlar.
Cesur diyorlar.
Burada gel. Yanlarda bekliyorlar dedim.
Ve maalesef yiyoruz. 4-1.
Kaç kaç?
4-1.
Ne top giriyor?
Ya oğlum serbest atıştan bir sayı. Ve Emir! Maalesef Atatürk için bir şans. Ve Emir! Sanki orada bir foul var ama avantaj! Kaçıyor yine. Yeter lan. Ve şimdi Emir. Emir ilerliyor. Emir'in orada orta açması gerek. Emir aldı. Emir. Hadi Emir. Yaparsın Emir. Ve maalesef top Atatürk'te. Top Atatürk'te ilerliyorlar. Çıktı. Korner.
Yürü git. O Hamza da oraya gidiyor.
Çıktı. Birinci foul. Ve Emir şimdi geçiyor. Bir taktik var sanki. Oh my gosh. Şimdi top yine Atatürk'e geçti arkadaşlar. Ve şimdi Atatürk için bir şans. Şimdi 4-1 Cumhuriyet'in üstünlüğü var derken maalesef üçlük gelmiyor. Emir, Emir hadi Emir. Yaparsın Emir. Emir Hamza'ya pas vermesi gerek. Hamza şimdi ilerliyor. Ne yapıyor? Yuh. Yuh.
Ben şimdi.
Çünkü ben Cumhuriyet'teyim. Aa! Ve çıktı. Çünkü ben Cumhuriyet'teyim. Tabii tutacağım Cumhuriyet'i. Oo! Yine kaçıyor. Yine kaçıyor, yine kaçıyor, yine kaçıyor. Ve top maalesef Atatürk'te. Atatürk şu anda yarı alanımızı geçmiş durumda. Ve Hamza kaptı. Hamza ilerlesin. Hamza!
Hayır.
Kaçtı.
Harbi ya.
Azıcık da ben oynayayım.
Dur. Oynamıyorum sen kamera mı?
Ya azıcık da Hamza, ya azıcık da Emir ya da Hamza olsun ya. Maalesef basket.
Kaç puan geldi?
4-3.
4-3.
Oğlum ben bunu değiştireceğim ya.
8'e 4-3. Cesur. Bizim ikimizin kanalı ya o yüzden. Öyle.
Ya hayır ya, ben de olacağım. Dün beni tanıttı Emir.
Ama kameraman olarak.
Ya bir yürü, ya ben oynamak istiyorum ya.
İlk yarı 5'te bitsin.
Ya Allah belanı vermesin. Ve Hamza ilerliyor. Basket değil. Ve kaçıyor yine.
Çıktı.
Çıktı.
Ya. Ya Hamza elleme çıktı.
Şimdi top Atatürk'te.
Onun kendisine başlıyor.
Ve şimdi başladılar. Yarı alanımızı yine geçtiler ama yanlış. Ve Mustafa Burak'a vermiş durumda. Ve evet. Hamza şimdi verdi. Hayır. Ve yine yarı alanı geçtiler.
Nereye geçiyor?
Yarı alanı geçtiler.
Adam çelik gibi yapıyor.
Hamza İsmail be seni arıyor. Ve şimdi Emir Cumhuriyet'te top. Lan kaçtı. Ve şimdi o atamaz, oradan pas vermesi lazım. Ve maalesef yemiyoruz. Yemiyoruz. Tamam. Ve kaçtı. Şimdi top Hamza'da. Hamza Emir'e versin. Emir'in önü bomboş. Vur artık Emir. Üçlük.
Ne ya? 11.
Ne 11 oğlum?
Ne? 11. Daha 4 dediniz. Ya ne 4 ya? Oğlum bunlar daha 4 değil miydi?
Evet 7'ye 3 oğlum.
11 diyor.
Oğlum 7'ye 3.
Lan birer birer mi sayıyorsun sen? Oğlum lan.
Oğlum 7.
Lan birer birer mi sayıyorsun? Lan oğlum kameramanı şey yapmayın. 11 birer değilsiniz. Lan he dilini böyle yap kimse görmesin. Ne yaptın? Cesur.
2 tane ikilik, bir tane üçlük.
Cesur. 4 tane ikilik attık. Oğlum yürüyün gidin ya. Ya iki tanesini ben attım, iki tanesini bu attı. Bir tane üçlük attı.
Oğlum sonuçta yenmiyor musunuz? Yeniyorsunuz.
Ya da ağlamayacaksın sen de ya. Yedi işte mi? Sen de ezme okul arkadaşın diye.
Ben zaten sizi tutuyorum oğlum.
Bırak at. Bırak top.
Ve top Mustafa bıraktı.
Ya bırak.
Ve Mustafa bıraktı. Ve ya dışarıda. Ya dışarıda. Dışarı. Neyse tamam. Emir koşuyor. Emir ne yapıyor? Dur dışarıda, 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 dışarıda. Ver dışarıda. Ve Hamza da ve 10'a 3. 10'a 3. Ve atamıyorlar. 10'a 3 yeniyor Cumhuriyet, yani bizimkiler. Yay. Ve Emir şimdi benim çalımımı attı. İlerliyor. Ve Emir. Aa! Şimdi Emir'in vermesi lazım. Emir'in oradan atamaz. Emir'in artık pas vermesi lazım. Arkadaşlar. Ve şimdi Hamza kaptı. Emir Batın'da. Ve kaçtı. Birazcık da ben oynayacağım.
Hayır. Ya bizim tutamazsa bizim almamız lazım.
Ya! Allah kahretsin.
Sen oyuncu.
Ve kaçıyor.
Ne lan?
Ve orada. Şimdi başlıyor.
Böyle böyle yapıyor. Arkadan gelişiyor. Arkadan gelişiyor çocuk.
Ve Hamza'ya verdi. Ve şimdi aldı. Ve şimdi Emir versin. Emir orta bir orta atsın. Hamza dur. Hamza top. Kalan top. Aa, maalesef. Ve başladık. Verdiler. Verdik. Ve Ve Emir bunun ismi de.
Çocuk basket atıyor ben ya.
Bu da Emir.
Ne yapayım bekliyorum.
13'e 3. Vallahi tam bir hezimet. Basket değil. 13'e 3 Cumhuriyet yeniyor. O 15 olmadı. İlerliyor, ilerliyor. Ve maalesef yiyoruz. Neyse, moral bozmak yok. 13'e 5 zaten. Ve şimdi Emir Batın'da. Uy! Emir'e şimdi ne yapıyor? Şimdi Emir'in vermesi lazım. Ve güzel pas, yetiştiler. Uy!
Oha lan 15 oldu.
15'e 15'e 5.
Azalım. Videoyu durdur. Durdun mu?
Evet.
Devam edelim o zaman, dinlenin siz.
O zaman ben gireyim azıcık, ben oynayayım.
Annem bu çocuk kesin ilk yarı bitsin. 30 Hayır lan, bitti. Arkadaşlar maç bitti bugünlük. Abone olup like atmayı. 15 yedikten sonra tabii öyle dersin.
Yürü ya.
Hadi. Başka bir şey mi?
Tamam. Gel bir şeyine girelim.
Arkadaşlar bay bay. Bay bay.
Görüşürüz.
Tamam.